Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tepki animasyonu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tekme animasyonu. Uzun hiçbir zaman hiçbir videonun tekme animasyonu tepki yapmıyorduk. Bugün kontrolbaz animasyonları 14 dakika boyunca ülke toplar var, böyle toplar. Ülke şeyleri var üstünde. Onları izleyeceğiz bugün arkadaşlar. 14 dakikalık. Hadi başlıyoruz. Ne yazıyor burada? Videolar 2019-2021 yılları arası yapılmış ve animatörce olabilir ama boş ver. Hadi başlayalım. Şu an başlıyoruz. Aha, bizimkisi geldi. Bak gidiyor bizimkisi. Bir dakika, sesini açayım arkadaşlar. Çok mu açtık?
Bu vergiler de ne dostum? Artık beni sömürmeyi bırak.
Hatırlatırım, seni Fransızların elinden ben kurtardım. O yüzden bana itaat etmen.
Azıcık daha sesini açayım. Çok kısık sesi.
Bağımsızlığımı kazanacağım.
Birkaç gün sonra. <coughs> Arkadaşlar burada ben hastayım bugün. Her like geçmiş olsun. Ne oluyor? Bismillah. Bu arada komik videosu arkadaşlar. Ne oluyor zaten? Amerika ne oluyor? Arkadaşlar. Bunu da ben çok konuşmayacağım. Bu ne için? Ne diyor? He. Ne adam küfür etti. Türkiye. Dönerci Türkler. Dönerci Türk. Among Us ne alaka be? İmpostorlar Türkiye ve Azerbaycan mı? Türkiye ve Azerbaycan. İmpostor. Arkadaşlar. Şimdi Among Us ne alaka şimdi o şeyler? Gitti. Among Us ne alaka, ben onu hala da anlayamadım. Ne oluyor? Ölmedim. Arabada buldum. Topla.
Ama onu başka kimse yoktu. Sanırım havalandırmadan kaçıp gittiler.
Kim olduğunu biliyorum. Sihirli öldüren kişi. Sarı.
Arkadaşlar ses çok az geliyor bunun nedense ya. Allah. Her şeyi fullledim şu anda, fullledim, sesi çok az geliyor ya. Sarı sarı gitti. Azerbaycan gitti. Şimdi bizim Türkiye'miz sarının ağzını sarının içi sarının için intikam alacak. Herkesi kesecek şimdi. İntikam alacak şimdi. Kırmızı.
Bak ne dedim. Hazır mısınız arkadaşlar? Sarı için intikamını alacak. Kırmızı. İlk olarak yeşil gidecek şimdi. İşlem başarısız.
Var orada? Hey, sakin ol. Sadece Oo, pardon. Seni katil sandım. Sorun değil.
Şu bir. Zor. Zort.
Tam yeşili beyazı öldürürken gördüm.
Ne? Hayır. Bekleyin.
Ağlıyorken kırmızı çok akıllı ha. Imposter. Kırmızı ağlıyor çünkü en sevdiği aşk olarak sarı gitmişti. Ayşe ne diyor da orada arkadaşlar, bir dakika. Aslında geri almam da. Arvish Not 2019'da yapılmış bir videodur. İsmi simin inceliği ve kalitesizlik bunda orada diyor. Kaç bundan kaynaklanıyor. Sessizlik bundan kaynaklanıyor. Dinsel sorunlar.
Hadi ama birlik olmalıyız.
Hı. Şimdi ses geldi.
Ben asla kimsenin boyunduruğu altına girmem.
Hayır.
Hey, İslam'da boyunduruk yok.
Selamünaleyküm.
Peki alkol?
Alkol haramdır.
<laughs> Tanrı kırbacı. Doğum günü.
Evet evlat, doğum gününde ne istersin bakalım? Aynı istiyorum.
Başarısız plan. Evet, gerçekten başarısız plan. Çok başarısız.
何？お 前はもう死んでいる。
Zor tane ve. <laughs> Ne oluyor? İsrailler Filistinler. İsrailleri istemiyoruz. Bunu gören Türkiye. Run.
Birkaç saat sonra.
Yaptıkları zulümden dolayı İsrail hükümetini kınıyorum. Kudüs tamamen Filistin'indir.
Çok yaşa reis,
Çok yaşa reis, çok yaşa, çok yaşa reis, çok yaşa.
Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa. O sırada Doğu Türkistan.
Ya biz orospu çocuğuyuz.
<coughs> Türkler dolarla nasıl mücadele eder? Jot. Bruh. Arabistan dolarla mücadele eder. Zor. Arkadaşlar bu arada her bir like geçmiş olsun. Her bir abone bir dua olsun. Yorumlara dua. Like atıp abone oldum değil ve dua ve geçmiş olsun değil. İngiltere dolar için bu şekilde mücadele ediyor galiba. Aradaki
Merhaba büyük baba.
Gene ne istiyorsun evlat?
Hoş bulduk.
Yoksa para mı istiyorsun?
Nereden anladın?
Geldiğinden belli oluyor zaten. Gel lan buraya.
<laughs>
Bayrağını değiştirecek misin artık?
Polonya mı bunlar?
Hayır, ben istemiyorum. Asıl sen değiştir.
Farklı renk.
Ne oluyor burada?
O bayrağını değiştirmediği için herkes beni o sanıyor.
Onu duydum Polonya.
Lan Polonya benim.
Türk değil.
Hey Türkiye.
Oh, yine ne istiyorsun Sarı Pipi?
Ne dedin sen? Bunu ödeyeceksin seni sersem. Ben şanlı ve yüce Amerika. Kıtaları fetheden büyük...
Ne oluyor bu ülke? Türkiye nereye gitti? Korona, Barana, Cerena, Zortana. Son dakika. Zemin.
Evet sayın seyircilerimiz, Wuhan kentinde başlayan koronavirüsü şu anda tüm ülkeye yayılmış durumda ve ülkeye giriş çıkışlar durduruldu.
Senin ben Çin.
Sanırım önlem alsam iyi olacak.
Sanırım ben de alsam iyi olacak.
Allah sevdiği kuluna zarar vermez aga ya.
Evet sayın seyircilerimiz, şu anda Türkiye'deki vaka sayısı 97 ve ölü sayısı 1'e çıkmış durumdadır. Şimdi Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca koronavirüsü hakkındaki açıklamasını yapacak. Hemen izleyelim.
Evinden çıkanın a**ına koyarım.
Senin ben Fatih Koca'nın senin ben şimdi var ya sandık bakın.
Olamaz. İlk koronavirüs vakası çıktı. Hemen karantinaya alın ve temas ettiği kişileri bulun.
Emredersiniz efendim.
Nasıl bir şeydir böyle? Bu kim lan?
Abi bugün 200 kişi gebermiş. Ha? Ha iyi iyi. 500'ün altındaysa sorun yok. Zaten bu virüs olayları falan hep dış güçlerin olayı, sıkıntı etme sen. Görüyor musun abi kuşları? Gelip bizi devirmek için her boku yapıyorlar.
iPhone vs Covid 2021.
Ve şimdi de karşınızda sınırlı sayıda üretilmiş iPhone X Max Pro S. Şu anda tüm Apple mağazalarında satışa sunuldu. Bu fırsatı kaçırmayın.
Arkadaşlar şey oldu.
Ah, bugün çekimler çok yoğundu. Biraz Fikfok izleyeyim bari.
Aha, diğerleri Bak kesicik.
Bu ne lan? Çin hükümeti Covid-2021 adlı yeni bir virüsün başladığını açıkladı.
Çinler
İşte konuyla ilgili bir video. Neymiş bu bakayım. Merhaba dünya halkı. Yeni çıkan Covid 2021 Max Pro S'imizi denediniz mi? O gelişmiş Covid ile artık video fotoğraflardan haslanabileceksiniz. Şu anda tüm FikFok videolarında ücretsizdir. Ekstra olarak tedavi aşısı ise sadece 2.99. Sakın kaçırmayın.
Amerikalı gitti.
Rusya ile inip büyük zaferimi ilan etme vakti.
Bak Fransa, kar yağıyor.
Nım nım nım.
Bre kafir. Halkının intikamını Kafkasya ile alacağım.
Bak Osmanlı, kar yağıyor. Sovyetler Birliği'ni yenip bütün dünyanın hakim olmama çok az kaldı. Bak Nazi, kar yağıyor.
Sovyetler Birliği'ne asla teslim olmam.
Bak Finlandiya, kar
Aa ne güzel, karı çok severim. Peki ya sen?
Olmadı.
Öylesini yapmıştım. Öylesini yapmıştım, kullanmam yani. Neyse yapmışım yani.
Zamanı geldi. Sonunda o kırmızı donlu Fransa'yı yok edeceğim.
Aynen kanka.
Belçika'yı unuttuk.
Oo, Belçika. Arkana bak sen, gerçekten iyi olacak.
Belçika arkana bak.
Ne var Almanya?
Yolumdan hemen çekil Belçika.
Yoksa
Yok olursun.
Hodri meydan o zaman.
Sıra sende.
Lanet olsun, o doğalgaz mı?
Hayır, o doğalgaz değil.
Evet, bu doğalgaz ve benim de hakkım var.
Ama almayacaksın, yoksa seni yok ederim.
Birinci sondaj gemisi kalktı.
Dur.
İkinci sondaj gemisi kalktı.
Üzgünüm ama bu anlaşmayı kabul edemeyiz. Yoldaş, peki ya biz? Üzgünüm ama bunu da kabul edemeyiz. Bliet. Abi. Peki ya ben? Peki ya Bip?
Eğer hattınızı Turkcell'e geçirirseniz aylık 1 GB internet hediye.
Kabul edildi.
Bir dakika kalmış arkadaşlar. Zort. Ne oluyor? Osmanlı'nın borçları. Ne oluyor?
お前はもう死んでいる。
1, 2, 3.
Arkadaşlar, videoyu bitirsek mi ki ya?
Komutanım, tüfeğim bozuldu.
Videoyu bitiriyoruz, bu son video işte.
Tüfek bozuk değil. Senin parmağın kopmuş.
Zor.
Bugünlere gelmemizi sağlayan ve bizim için şehit olan Osmanlı 5. Ordusu'na çok teşekkür ederim. Mekanları cennet olsun.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz. Bye bye. Bu.